Aşk da sen, hasret de sen, ben de sen. Nasıl özledim bir bilsen. Ben o bedeli senin gözlerine hasret kalarak ödedim. Keşke özlediğim zaman sarılacağım kadar yakın olsan. Sonra gülüşün geldi aklıma, bir sigara daha yaktım. Bugün bir başka özledim seni, gözlerimden damlaya damlaya çektim içime hasretini. Bazen o kadar çok özlersin ki ne diyecek söz kalmıştır, ne alacak nefes. Sadece gelsin istersin, kokusunu duymak ve sarılmak sadece. Keşke anlatabilseydim hissettiklerimi, avazım çıktığı kadar bağırabilseydim seni özlediğimi. Doyasıya sarılsaydım boynuna bir daha. Biliyor musun, sen yaşadığım kadar beklediğim ve yaşayamadıklarım kadar hasretimsin. Çöller nasıl hasretse bir damla suya, ben de işte öyle aşkım, hasretim sana. Gece olunca daha çok özlüyorum seni sevdiğim. Özlemek de güzel, beklemek de, sebebi sensen.